Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sınava son 20 günümüz kaldı. Öncelikle hepinize çok saygı duyuyorum. Hepinizi takdir ediyorum. İnanılmaz büyük bir mücadele içerisindesiniz. Bugüne kadar sürekli ders çalışan arkadaşları cidden saygıyla selamlıyorum. Yani burada en ufak bir abartı yok. Yaptığınız şeyin çok zor olduğunu yakından takip ediyorum arkadaşlar. Öncelikle kendinizin hakkını bir verin. Şimdi son 20 günde neler yapmalıyız? Bunu artık son kez konuşalım. 21 gün sonra artık bu derdimiz yok. Artık soru çözümleri, denemeler, işte net yükseltme bunlar yok. Motivasyon yok. Son 20 gün ne yapmalıyız arkadaşlar? Diğer derece yapan arkadaşlarınızla aynı tavsiyelerde bulunacağım. Fen için lütfen MEB kitaplarını okuyun. Sözel dersler için kendinize çıkardığınız son tekrarları yapın. İşte edebiyatta yazar eser ezberliyorsunuz. Coğrafyada ezberleriniz oluyor. Öğrencilerimin elinde görüyorum. Ezberlerinizi yapın arkadaşlar. Deneme çözümlerini lütfen yapamadığınız her soruyu video çözümlerini izleyin. Sonrasında denemelerde şöyle küçük bir taktik vereyim sizlere. Mesela öncüllü sorularda özellikle sen 1-2 yapıyorsun da cevap 1-2-3 çıkıyor ya. Demek ki sen 3. öncülü bilmiyorsun. O 3. öncülü küçük bir şekilde kendine not al arkadaşlar. Matematikten örnek vermem gerekirse işte f ve g'nin limitleri l'ye giderken f bölü g'ye 1 diyorlar ya, L bölü L 1 diyoruz. Ama L 0 ise ne oluyor? Biz patlıyoruz. Mesela bunu kısa bir şekilde not alın. Yani bu şekilde küçük taktikleri kendinize bir belirleyin. Son tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar, sınav sabah oluyor. Lütfen artık geceleri o kadar geç saate kadar kalmayın. Çünkü sabah 9.30-10'da beyninizin en iyi performansını sergilemesini istiyorum. Sabahları erken kalkmaya çalışın. Sınav günü gibi yaşamaya çalışın son 3 haftanızı arkadaşlar. Stresli bir iş biliyorum ama çok faydasını göreceksiniz. Yürüyüş kesinlikle günde 15-20 dakika yürüyüş tavsiye ediyorum. Gerçekten sizi rahatlatacak. Hem de dediğim gibi bel ağrılarınıza iyi gelecek. Yok bunu yapamazsanız lütfen kalkın şöyle bir ısınma hareketleri falan yapın 15-20 dakika. Faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Diğeri de ne? Mezuniyet. Arkadaşlar mezuna kalabilirsiniz. Seneye yine buradayız. Yine birlikte soru çözeriz mezuna kalanlarla. Ama lütfen 20 gün elinizden geleni yapın. Ben 20 gün çalıştım, şunları yapabildim diyebilin kendinize. Yani kötü mezuniyete kalmayın. İyi mezuniyet deriz biz ona. Çalışıp mezuna kalmış olun arkadaşlar. 20 gün daha dayanın. Dediğim gibi 3 hafta sonra her şey bitmiş olacak arkadaşlar. Bir daha ne benim kanalıma <laughs> gelmek zorunda kalacaksınız, ne benimle bir şey konuşmak zorunda kalacaksınız. Tersleri birlikte yaparız, işin şakası bir yana. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi hepinizin mücadelesini ayakta alkışlıyorum. Ve bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Aynen devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.